Son sözüm bu mu?
Hoşça kal Polat.
O zaman biraz hareket getirelim.
Bu pusatın hali hal değil. Yoldan çıkmanın eşiğinde.
Şifreyi söylemek için 5 saniyen var.
Sen de onu motive edeceksin.
Saf olma Pusat. Safını bil yeter.
Bu mekanda benden size hediye olsun.
Hop orada dur bakalım Pusat.
Ne zaman görüşmek istersin abi?
Onların sabrı ne zaman tükenirse o zaman görüşürüz.
Karşısına çıksam bir dert, çıkmasam ayrı bir dert. Beklemekten sıkıldım.
İhtiyarlar Başkanlığı'nı bırakmak istiyorum.
Gidin getirin şu adamı bana.
Silah sesleri var.
Acele et Timur.